Kapalı alanda yapılan Türkiye'nin en büyük e, kapalı alan klasik otomobil sergisini yapıyoruz. E, bunu gerçekleştiriyoruz inşallah. Buraya doksan dokuz araç katılıyor, klasik araç. Birbirinden değerli, birbirinden kıymetli ve bakımlı araç bunlar. Bu doksan dokuz aracı yapmamızdaki gaye de Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yılını temsil edelim e, Ekim'in sonunda diye bunu e, istedik. E, burada e, öyle araçlar var ki çok bakımlı, çok kıymetli, bazıları e, limited edition dediğimiz bizim özel seri arabalar e, ya da çok az üretilmiş, çok değerli klasikler var burada. Klasik otomobil tutkusu sadece <clears throat> klasik otomobil e, merakı değil. Klasik otomobil tutkusu bunların yapıldığı dönemde, üretildiği dönemde elli sene önce, yetmiş sene önce e, bunlara verilen emek imkansızlıklar içerisinde, bunlara verilen emek, bunlara verilen değer, bunlara verilen azim, çalışma, göz nuru, el emeği, biz e, bu emeğe, e, bu göz nuruna e, verdiğimiz, onların verdiği emeğin saygısı olarak e, düşünüyoruz, bunları sergiliyoruz. Yani bizim bunlara düşkünlüğümüz onların emeğinin saygısı. Yani sanatkarların emeğine olan saygımız bu. Bu sebeple e, çok imkansızlıkların olduğu dönemlerde yapılan, neredeyse günümüz için e, ya bunu nasıl yaptılar dediğimiz imkansızlıklar içerisinde yetmiş sene önce böyle bir araçların e, büyük hayallerle. Niçin? İnternet yok. Pinterest yok. Başka? E, bilgisayar yok. Bu insanlar hayalleriyle bunları yapmışlar. Yaparken de imkansızlıklar içerisinde tezgahlar yok, takımlar yok. Elleriyle bu imkan, bunları yapmışlar. Çok çalışmışlar ve bunları düşündüğümüzde, kendimizi o tarihe ertelediğimizde şunu söylüyoruz. Ya çok çalışmışlar, çok uğraşmışlar, çok göz nuru ve emek vermişler. O sebeple bu çalışmanın açığa çıkartılması için biz bu sergileri yapıyoruz. Gençlerimize bu çalışma azminin imkansızlıklar içerisinde nelerin başarılabildiğini ve başarılabileceğini göstermek için e, biz bu sergileri yapıyoruz. E, çok ciddi bir e, İlgiyle karşı karşıyayız. Hem kadınlarımızdan, özellikle gençlerimizden ve çocuklarımızdan bundan çok memnunuz. İnşallah bunu Selçuklu Belediye'mizle beraber her yıl yapmak istiyoruz. Hem bu e, sanat sevgisini gençlere aşılamak istiyoruz. Çünkü otomobil merakından ziyade bu bir sanat sevgisi, sanata olan saygı ve çalışmaya olan e, bir sevgidir. Bunları gençlerimize aşılayabilirsek ne mutlu bize. E, şunu söyleyebiliriz. Araçların gerçekten hepsi birbirinden değerli. Mesela şu önünde bulunduğunuz araç. E, bu araç Türkiye'de tek. Cabrio. Şu anda Türkiye'de bir tane, ikincisi yok. Burada ileride birkaç araç var mesela arkadaşlarımızın. Türkiye'de tek, ikincisi yok. Mesela bu araç Türkiye'de tek, ikincisi yok. Bu sebeple bu araçların tek olmasından dolayı bunlara bir değer de biçemiyorsunuz. E ama şu var, bunları saklamak, korumak gerçekten çok zor. E, çok ciddi masrafları var ama merakımız bu masraflarımızı ya da bu emeğimizi kapatıyor.
Emekli, emekliyim, esnaftım. Esnaflıktan emekli oldum şu anda. Şimdi klasiğe gönül verdik. Çocukluğumuzdan beri gönül verdiğimiz bir klasikler. Onun için şimdi emekliliğimi bu, bunu bu şekilde değerlendiriyorum.
Kaç yıldır
Yani ben şu anda altmış yaşındayım. on iki yaşından beri klasikle uğraşıyoruz. İlk babamın getirdiği klasik. O zaman tanıştım on üç yaşımda. on üç yaşımdan beri klasikle beraberim.
neyin
Bu arabanın tarihi iki bin on altıda, iki bin on beşte ben şeyden Bursa'dan getirdim. Çok dökük bir vaziyetteydi. Çok pejmurde bir şekildeydi. Bunu ben tekrar topladım. Amerika'dan yüzde doksan beş parçalarını Amerika'dan getirttirdim. Amerika'dan getirdik, topladık, bu şekle getirdik. Özel, usta, özel kendi ustalarımızla beraber topladık. İşte elimizden geldiği kadar şey, bir tane daha var bende, bir de altmış sekiz var. O da aynı şekilde. Onu da Amerika'dan parçalarını getirdik, topladık. Şu anda garajımızda bekliyor.
hakkında bu arabanın tarihi?
Bu markanın tarihi, bu araba yetmiş iki model Caprice. Chevrolet Caprice modeli bu. Chevrolet'in en üst modelidir. Direksiz olması, hardtop olması, dört cam otomatik, klima, merkezi sistem. Arabada defroz var. Mesela çoğu arabada, yeni model arabalarda defroz yok. Bu yetmiş iki model olmasına rağmen defroz var. Bunda bayağı bütün özellikler var. Otomatik aynalar, otomatik camlar. Artık ne aklınıza geliyorsa tüm şeyler mevcut.
Duyurma açısından duyuracağız yani. Ses yapar. Ses muazzam zaten.
V sekizin V sekizinki olmalı ya.
Ses bunlardan. İşte ses var bunun. Ses. Geçen e, altı ay önce Ankara'daydık. Ondan geçen sene Kayseri'deydik. Klasik otomobil şeyine gittik. Fuarlarına davet edildik. on sekiz litre benzin yaktı. yüz kilometre hızla giderken. Yüzü geçtiğiniz zaman bu arabanın tadı kaçıyor. Şoför için tadı kaçıyor. Arkadaki oturan fark etmiyor ama şoför onu yola gittiğiniz zaman tehlikedir. Bu araba gezer yol. Ben on iki yaşımdan beri bunu kullanıyorum. yüz altmış, yüz kırka geldiğin zaman arabayı zapt edemezsin, yola sokamazsın. Gezer. Şimdi
Otomatik olmaz, manuel olur. Ben otomatik kızak koymuştum bunun için. Kolumu bozdular. Şey zannettiler, manuel zannettiler.
Bak. Dikkatini çekerim. Niye yok aynı?
Gerçi bir ara şeyle, şeyle temizlediler bunları bir ara. Ne, ne indirim yaptılar, hurda indirim yaptılar ya.
El salla.
Bak şu kanat şey.